Herkese merhaba dostlar. beş Şubat Cumartesi yine hafta sonu bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da sekiz koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte dörtlü ganyan başlamış olacak. İkinci koşuyla birlikte de altı buçukta yedili plase başlamış olacak. Ben gerek yedili plasede gerekse birinci koşuyla birlikte dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlara da ben değerlendirmemi yaptım. Yine değerlendirmesini ve e, takibini de yapabilirsiniz. Gündüz de yine dokuz koşuluk bir Adana programı var. Yine Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Bugün İstanbul için ben yine her ayak için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu aynı zamanda birinci dörtlü ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor ki şartlı dört bir mücadele var. Yine dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama benim ilk şans safkanım Ekiro avantajıyla bir numaralı Süpermen olacak ki Ahmet Çelik idaresinde safkan öncelikle değerlendirilmesi gerekir. E, çünkü Safkan aslında ben son yarışını ölçü almıyorum. Ağır gruptaydı. Bir de startta bir boy kadar oyalanmıştı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Tabi Safkan'ın rakip noktasında dört numaralı Sülümbike yine Tolga Yıldız idaresinde kesinlikle burada rakip affetmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim ve son olarak da üç numaralı Özgün Stone Hışman Çizik idaresinde bence yeterli olacaktır. Yani bir numaralı Süpermen'den çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında da üç ve dört numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik ikinci koşuya, aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağına şartlı beş bir mücadele var. beş yukarı Araplarda iki bin yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi baktığımız zaman günün en zor ve en dengeli koşularından bir tanesi. Normalde ben bu beş safkanı da burada kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Ama yine iki üç tane safkanı ön plana çıkardım ki ilk bunlardan şans bir numaralı Afacan. Yine Mustafa Çiçek idaresinde safkanın son üçüncülüğü tatminkardı. Biraz daha ön planda tutuyorum. Yine Safkan'ın kötü koşması halinde dört numaralı Ege'nin Aslanı önemli bir Kayseri temsilcisi. Yine Işman Çizik idaresinde bu tarz grupları her zaman değerlendirebilen bir safkan ki bugün yine ihmale gelmeyecek safkanların bir tanesi. Aslında ben bir ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama kesinlikle buranın e, kapatılması taraftarıyım ben. Yani bir, iki, üç, dört ve beş numaralı safkanları ben kapatma taraftarıyım ama e, yedili plaseci oynayacak arkadaşlara da ben bir numaralı Afacan'ı burada size öneriyorum. Mustafa Çeki dersinde ben ilk ikiyi bozmayacak düşüncesi içindeyim ama dediğim gibi yine dört numara Ege'nin Aslanı yine yedi, e, birinci dörtlü ganyanda oynanacak isimdir ama bomba arayacak arkadaşlar buranın kapatılması gerektiği düşünüyorum.
Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın da başlangıç ayağını oluşturuyor ki şartlı dört bir mücadele var yine döhö dört yaşlı Araplarda iki bin metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında ben burada birinci dörtlü ganyan için bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponumuza banko olarak koyacağız ki o da sekiz numaralı Sadekar, önemli bir Kaiser Times Tolga Yıldız idaresinde safkanın son ikincilikleri çok çok ağır gruptaydı. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesini bekliyorum. Yani birinci dörtlü ganyana gerekse altılı ganyanın başlangıç ayağına sekiz numara Sadekar'ı Tolga Yıldız idaresinde ben banko olarak öneriyorum. Ama en azından birinci dörtlü ganyana e, burada banko olarak e, yazabilirsiniz. Ama altılı ganyanın başlangıç ayağına dileyen arkadaşlar banko olarak yazmaz. E, orada çünkü bir banko daha vereceğim. Rakip olarak dokuz numara Tekinci e, yine muhakkak değerlendirilmesi gerekir. Yine saf üç numara Dobi yine Gökhan Yıldız idaresinde. Yine iki numara Ateş Alan Nevzat Avcı idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Hatta yerimiz varsa bombada dört beş numaralı Karacalar da burada denenebilir. Ama birinci dörtlü ganyana sekiz numaralı Sadekar bomba banko olarak deneniyor. Hatta küçük kuponları altılı ganyanın başlangıç ayağında da banko olarak deneyebilirsiniz. Geldik altılı ganyanın ikinci yana maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi bir numara Bodakuis Ahmet Çelik idaresinde burada rakip tanımaz. Safkanın son ikinciliği çok iyiydi burada. Baktığım zaman aslında son ikinciliği bile bence bu grubu geçmesi için yeterliydi. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandır bir numaralı Bodakuis. Tabii ki ola, ola ki eksik koşması halinde yedi numara Race of the Wind yine Vedat Abiş idaresinde Kurtel Eküsü muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa e, muhakkak bu safkanı da burada deneyelim. Bu iki safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine bu zorlu koşuda tuttuğunuz safkanlar var. Yine dokuz numaralı Native Gift gibi. Yine baktığınız zaman iki numara Brave Guest, Brave Guest gibi safkan, on numara Venice gibi safkanları da değerlendirebilirsiniz. Ama ben bir ve yedi numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor. Bu iki safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Geldik altılı ganyanın üçüncü yani handikap on beş bir mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde iki bin metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi bir numara Ramstein önemli bir Scarface temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde safkan burada öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Normalde bu grubu geçmesi beklenir. Bir numaralı Ramstein'den bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkanın rakip noktasında üç numara Royal Baby yine Görkem Özçelik idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. bir ve üç numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor bu zorlu koşu.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına, handikap on yedi bir mücadele var. dört yukarı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii yine ağır kilosuna rağmen bir numaralı King Chia Chia bin iki yüz metre, yani uzun mesafe olsaydı bu safkanı önermeyecektim ama bu önemli Victor Galop temsilcisi bir numaralı King Chia Chia e, altı numaralı Watashi no Kiseki ile birlikte çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Yine muhakkak bu iki safkanı bir öncelikle değerlendirelim. Yine altı numaralı Watashi no Kiseki Mustafa Çeki dersinde burada çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bunu da başarabilir. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Gerilerden gelecek sprintine maruz, maruz bırakacak dört numaralı Line of Babylon yine Hışman Çizik dersinde muhakkak değerlendirilmesi gerekir. Yani iki numara Sayet de yine Mürsel Kayış dersinde son yarışını kazanmıştı. Bugün yine e, biraz ön planda aslında stil rakipleri var ama yine değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Yani bir, iki, dört ve altı numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Buranın bombası da yedi numaralı Sert Yıldırım. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana, maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi baktığımız zaman aslında zor bir o kadar da dengeli mücadele ama ilk şans safkanın dört numaralı Fatih Han olacak ki Hışman Çizik dersinde safkanın son ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Bence öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandır. Tabi safkanın rakip noktası yedi numara Mehmet Mayhawk yine Görkem Özçelik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine bir numara Red Knight yine Ahmet Çelik idaresinde ağır kilosuna rağmen e, bence denenmeli. Yine beş numara Kanaga Müslüm Çelik idaresinde bu dört safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani bir numara Red Knight yine e, dört numara Fatih Han, beş numara Kanaga ve yedi numara Mehmet Mayhawk, yani bir, dört, beş ve yedi numara safkanlar biraz daha ön planda bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, satış iki mücadele var. dört yukarı İngilizlerde iki bin metre kumda da üç safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında baktığımız zaman çok zor bir o kadar da dengeli mücadele. Yani buradan çok çok güzel bir ganyan elde edebiliriz. İkramiye gerçekten bugün İstanbul'da çok güzel bir ikramiye kazanabiliriz bu koşuyla birlikte. Tabii önceliğin burada Mehmet Kaya'yla çıktığı bitirmeye çalışacak olan üç numaralı Flandoz olacak ki bu önemli Grand Equinox temsilcisinden çok çok iyi koşu gelecektir. Son üçüncü yıl tatminkardı. Handikap puanına bakmayın. Yani biraz daha ezik ve e, düşük türde safkanların bir, bir performans olarak da birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış safkanların bir araya geldiği bir yarış. üç numara Flandos burada öncelikle değerlendirilmeli.
Tabi safkanın rakibi noktasında dört numaralı El Mascalaro yine Leonid temsilcisini Işman Çizik idaresinde muhakkak denenmeli. Yine Tolga Yıldız idaresinde altı numaralı Uğur Babam, yine Win River Win temsilcisi muhakkak kuponlarda şans verilmeli ve son olarak da on bir numaralı Fast Queen Gökhan Yıldız idaresinde bu dört safkanı bir öncelikle değerlendirelim. Daha sonra yine yerimiz varsa bir numara Airman gibi, yedi numaralı e, Dream Lady gibi safkanları da çok geniş olacak arkadaşlar. Bombada değerlendirebilirler. Çünkü çok dengeli, bir o kadar da zor bir müsabaka. Yani üç numara Flandoz'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında da e, dört numara El Mescalero, altı numara Uğur Babam e, muhakkak ve on bir numara Fast Queen öncelikle değerlendirilmeli. Yerimiz varsa bir numara Airman ve e, yedi numara Dream Lady'ye kadar burada bu zorlu koşuda değerlendirebilir. Buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gündüz Adana yorumlarım vardı. Onları da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Dediğim gibi bugün İstanbul'da üçüncü koşuda bir tane banko oynadık. O da sekiz numaralı Sadekar Tolga Yıldız idaresinde ben de kazanması normal sonuçtur. Bu safkanı burada banko olarak öneriyorum. Çünkü zaten bugün dediğim gibi İstanbul çok zorlu. Yani hangi safkanı banko koyarsak koyalım çok riskli. Yine en riskli alabileceğimiz safkan sekiz numaralı Sadekar'dı. O da e, altılı ganyanın başlangıç ayağına denk geldi. Arkadaşlar YouTube bildirimlerinizi açın çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için YouTube bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki hafta sonu pazar programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.